Bir zamanlar sana kendini hiç hissetmediğin kadar değerli hissettiren, seni hayatının merkezi haline getiren ve onun ruh eşi olduğunu söyleyen o kişi sanki gitti ve yerine seni küçümseyen, değersizleştiren, yetersiz hissettiren bir başkası geldi adeta. Eskiden yanında güvende hissettiğin kişinin yanında şimdi sürekli tedirgin hissediyorsun. Ya yanlış bir şey söylersem, ya yanlış bir şey yaparsam endişesiyle hayalet gibi yaşıyorsun. İşin ilginç yanı, ne zaman artık dayanamayacağını hissetsen ya da olan biteni sorgulamaya başlasan, birden o eski günlerdeki insan çıkıp geri geliyor sanki. Sevgi dolu ve şefkatli. Oh tamam diyorsun, bu bir dönemdi ve geçti. Ben de özledim bizi diyor ama arkadan yine suçlamalar ve eleştiriler geliyor. Onun sana kötü davranmasının sebebi yine sen oluyorsun. O mağdura dönüşürken sen onun istediği gibi biri olmak için daha çok çaba harcamaya başlıyorsun. Bu arada zaman geçiyor ama hayalini kurduğun huzur asla gelmiyor. Giyimini, çevreni, mesleğini, arkadaşlarını, zevklerini bile onu mutlu etmek için değiştiriyorsun. Ama hala ulaşmak için koşturduğun, yaklaştığını düşündükçe senden uzaklaşan bir umut huzur. Değerlerin, inançların, yıllarca biriktirdiğin dostların, özgüvenin artık eskisi gibi değil. Bir başkasını mutlu etmek için çabalarken kendi mutluluğunu kaybetmiş gibisin. Bir yerde bir terslik olduğunu biliyorsun ama kafan o kadar karışık ki adını koyamıyorsun. Belki de ilişkide yaşanan sorunlar için kendini ya da çevreni suçlamak aslında onun sandığın kişi olmadığını kabul etmekten daha kolay geliyor. İçinde bulunduğun bu karmaşayı çözemeyeceğine inandıkça kendinden daha da uzaklaşıyorsun. Peki sana aslında yalnız olmadığını, bu yaşadıklarına benzer şeyler yaşayan daha birçok insan olduğunu söyleseydik? İlişkinde yaşadığın bu iniş çıkışların ve kısır döngünün aslında travma bağlanması denilen bir ilişkilenme tarzı olabileceğini biliyor musun?
Eğer böyle bir ilişkinin içindeysen, hissettiğin karmaşık duygular ve sonunda geldiğin tepkisizlik hali çok normal. Unutma, travma bağlanması yaşayan ne ilk ne de son insansın ve bu utanılacak bir şey değil. Bu senin hatan değil, sadece başına gelmiş bir şey ve sen başına gelen daha birçok şey gibi bunun da üstesinden gelme gücüne sahipsin. Yaşadığın kısır döngünün içinden çıkman için umut var ve o umut sensin, bunu hatırla. Öncelikle içinde derinlere gömdüğün, sana bir şeyleri fark ettirmeye çalışan iç sesine kulak ver ve yaşadıklarını sorgulamaktan asla vazgeçme. Sonraki videolarımızda travma bağlantısından çıkmanın adımlarını ele alacağız. Eğer bu içeriğimizi faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz.